Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün yine Atlanta gezi vlogumuza devam ediyoruz. Bugün Coca-Cola'ya gideceğiz. Şu an Atlanta'dayız, Georgia'dayız. Burada Coca-Cola'nın merkezi var. Yani Coca-Cola burada üretiliyor. Ana merkezi burası. Onun müzesine gideceğiz. Nasıl üretildiğini, oradaki ortama gideceğiz. Orada bir ayrı bir müze var. World of Coca-Cola diye. Bugün oraya gideceğiz. Çok merak ediyorum. Tekrardan benim ikinci gidişim ama birinci gittiğimi çok hatırlamıyorum. Hadi bakalım gidelim. Şimdi asansörde iniyoruz. Bugün Georgia Bulldogs siviti giydim. Hem de Coca-Cola ile uyumlu. Kırmızı kırmızı. Georgia Bulldogs burada Amerikan futbol takımının adı. Yani Georgia Bulldogs. Bunu giydiğinde çok dikkat çekiyor. Georgia Bulldogs, aa bugün maçı vardı, İzlediniz mi falan diye soruyorlar genellikle ama hiç yani takip etmiyorum. Sadece beğendiğim için aldım böyle bir siviti. Şu an hadi bakalım gidelim. Otoparktan çıkıyoruz. Bugün kalabalık bir gün. Georgia Aquarium'e geldiğimize göre bugün bir de hava iyi olunca pazar günü, bir de fall break tatilindeyiz şu an. Okullar da tatil. O yüzden dışarıda bir atraksiyon, böyle bir kalabalık var. Bugün güzel bir gün. Biraz da bu bölgeden bahsetmek istiyorum. Şu anda downtown'un merkezindeyiz. Yani Atlanta Downtown deniyor burada, böyle gökdelenlerin olduğu. Bir tarafında World of Coca-Cola var. Bir tarafında Georgia Aquarium var. Şu tarafta Olimpik Parkı var. Böyle 5 tane yüzük var. Onlar içi birbirine geçmiş. Onlar var. Arka tarafta Mercedes-Benz Arena var. Bu NBA maçlarının yapıldığı, galiba NBA maçları yapılıyor. Yani aslında her şey burada birbirine yakın downtown'da. O yüzden de çok karışık değil. Giriş sırasındayız. Burada ticket sırası da var bilet almak isteyenlere. Şimdi biletlerin okutulduğu yerdeyiz. Biz yine buraya City Pass'le geldik. O yüzden onunla beraber geçeceğiz. Şimdi okutacağız City Pass'i. Burada QR kodu var. Şimdi okutulacak. Four. Şimdi okuttuk bileti, içeri giriyoruz. Çanta taraması. Evet, içeri girdik. Herhalde turla gezdirdikleri için 5 dakika sonra şurada sayaç var. Bizi içeri alacaklar 5 dakika sonra. Şu an giriş yerindeyiz.
Time of the year, Halloween.
Evet, süre doldu. Şimdi içeri giriyoruz.
Everyone, welcome to the world of Coca-Cola. Please find a comfortable spot wherever you would like in the room. And while you're in here, take as many pictures, videos, Instagrams, boomerangs, TikToks, Snapchats, whatever your heart desires or your iPhone storage requires is up to you. But please do so because this is the first and the last time you guys are going to be in this room today. So please take advantage of it, make it count, and get your money's worth. And it looks like everybody has. Welcome to the world of Coca-Cola. This is the loft area. Now, formally, yes, this room is called the loft, but here at Coca-Cola, we like to call it, wait for it, the room of wonders, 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 wonders. This room has over 100 years of history in it, and they span across over 30 different countries, and they're in over 24 different languages. You guys may now ooh and ah to your liking. Ooh, ah. So fantastic.
Evet, tiyatrosuna geldik.
Hello, ladies and gentlemen. Welcome on into the Coca-Cola Theater. Now, please feel free to sit anywhere you like, but please keep the top two rows available for any of our friends with wheels or mobility issues. And if you have any strollers,
Tiyatro bitti. İçeride yine fotoğraf ve video saklı. Şimdi ekranın arkasından bir kapı açıldı ve oradan içeri giriyoruz. Böyle bir yere geldik. Şu an Halloween zamanında olduğumuz için konsept değişmiş. Halloween fotoğraf çektireceğiz ileride. Cadılar Bayramı. Bir önceki geldiğimizde de kıştı. Kutup ayısı falan vardı. Demek ki mevsim mevsim konsepti değiştiriyorlar burada. Böyle biraz oradan çıktık. İçeride The Vault diye bir yere giriyoruz. At the heart of the Coca-Cola there is a secret. Burada işte gizli formülü tutuluyor. Bu 8 Mayıs 1886'da Atlantalı kimyacı John Pemberton Coca-Cola'yı bulmuş. New beverage diyor. Burada ben varım. Magic Formula, formülü gizli olan.
Bu adam Candler Coca-Cola'nın bu haklarını galiba patent şeyini almak için sadece 2300 dolar ödemiş galiba da o zaman. Burada bunu anlatmış. Sonra bu Candler adam Coca-Cola'yı 25 milyon dolara satmış. Sonra ondan bahsediyor haklarını aldıktan sonra. Burada şişe geçmişi galiba.
Evet.
Coca-Cola baloncuğu yapacak üstüme.
Baloncuklar yani.
Secret Formula Security System nasıl korunduğunu anlatıyor burada da formülün.
If that's secret, how could they make a bottle?
İşte burada saklandığı yer. El tanıma şeyi var. Ve burada işte o Coca-Cola'nın gizli formülü saklanıyor. Burada teslimattan bahsetmiş. Eskiden bu Coca-Cola'yı bundan teslimat yapıyorlarmış bu arabayla. Burada şişeleri var. State'ten state'e değişmiş mesela Colorado, Alabama, Indiana, bir sürü Coca-Cola, Minnesota, bir sürü şişesi var state'e göre, yani değişmiş eyaletine göre. 750 çıkıyor benimki. Şu şişelere. Eski Coca-Cola makinaları vending machine deniyor, yani otomat gibi.
O zaman kola çekelim anne. Gel o zaman kola çekelim şuradan bir tane.
World's Beverage Choices. İçki çeşitleri. Kutup ayısını bulduk. Burada fotoğraf çektirme sırasındayız. Şu an sıraya girdim. Arkamda böyle. Birazdan çektireceğim.
Halloween süslemeleri yapmışlar. Burada laboratuvar diye geçiyor. Bura üretildiği yer galiba. Şimdi yukarı çıktık. Burada en son bölümde taste bölümü var. Yani bir sürü Coca-Cola çeşidi ve tadına bakabiliyorsunuz sınırsız bir şekilde. Buralarda 2-3 bölüm kaldıktan sonra da taste bölümüyle beraber onun sırası da burada. Bitiyor burası. Bu tarafa bakalım. 1971 Coca-Cola reklamı.
1960 yılı bu.
Coke Art diyor. Burada kendi kolanızı oluşturuyorsunuz. Gizli formülün araştırılması Coca-Cola. Onunla alakalı 3D tiyatroya gireceğiz. Burada sırası var. In Search of the Secret Formula. 3 dakikası kalmış. Burada spicy beverages. Değişik şeyler koymuşlar. Kokusu geliyor. Tatlarının kokusu geliyor. Mesela şurada spicy'ler, fruity, meyveliler, baharatlı, bir de tatlılar. Bastığında bir sürü çeşit Coca-Cola'nın kokusu geliyor şuradaki deliklerden. Burada karamelli altında yazıyor. Karamel diye. Buradan kokluyorsunuz. Çok hoş kokular var.
Şimdi taste'in sırasındayız. Yani tadım için şu arka sıra. Bu kadar kişi tadım için bekliyor. En son bölüm. 15-20 dakika bekledikten sonra taste bölümüne gireceğiz. Burada da ayrı bir sıra var. Aa evet, burada da ayrı bir sıra var. Bir sürü çeşit içecek var içeride. Ben hatırladığım kadarıyla Coca-Cola'nın bir sürü çeşitleri, diğer içeceklerden onlardan sınırsız bir şekilde içebiliyorsunuz. Şöyle havadan da kolalar geçiyor.
Kolayı al ya.
Burada ilk taste'in bölümünde ikram ediyorlar.
We found a dragon fruit.
Dragon Fruit'muş.
Just in time for Halloween. Well, it's actually not in stores yet, but you're getting to try it here first.
Ben o pembe şeyi içmek istemiyorum.
Yeah. Burada bardakları koymuşlar. Taste stationları var, istasyonları. Buradaki istasyonlarda farklı farklı içecekler var. Her türlü kolanın çeşidi, diğer içeceklerin çeşidi sınırsız bir şekilde tadabiliyorsunuz, içebiliyorsunuz. Şu an biz hala sıradayız. İnşallah geçebilirsek. Çok merak ediyorum ben de. İçeri girdik. Hemen bir tadalım bakalım. Nereden alayım?
Ya ben kola istiyorum.
Fanta. Melon Frosty.
Fanta var burada. Bu ne?
Powerade. Yalnız içeride kola yok. Hep böyle farklı içecekler. Kolayı bulamadım. Taste bölümünden de çıktık. Çok beğenmedim ben. İçim çok karıştı ve ayrıca kola yok yani. O kadar farklı içecekler var. Bir kola yoktu. Burada da şimdi hediyelik eşya dükkanına geldik. Her yerde olduğu gibi. Burayı da biraz çekeyim.
Oh, iyi ki çok bir şey içmedik.
Or do you want to get something somewhere else? Like a Target or something?
Kasa sırasına girdik. Birkaç bir şey aldık. Resmen sanki bedava veriyorlar. Şu sıra. Her tarafta bir sıra. Şu an ben en sonundayım. Bu gezimizin de sonuna geldik. Arkamda Coca-Cola. Çok güzel bir geziydi. Daha fazla hangi videoları merak ediyorsanız yorumu aşağı yazabilirsiniz. Bu arada videomu likelamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.